Evet müdürüm.
Sayın Bakanım emredin efendim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun efendim, hürmetlerimi arz ederim. Sizler nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. İşlerimiz iyi midir?
Çok şükür efendim, yaramazlık yok. Geçen hafta getirdiğimiz bir kümesteki olayımız var. Ondan başka da sıkıntılı işlerimiz yok şükür Sayın Bakanım.
İyi, Allah kolaylık versin. Yanınızdaki Sevim Hanım mı?
Sevim Hanım mı?
Evet Sevim Hanım. Kadın işletmeci, kendi ayakları üstünde durmaya çalışan Sevim Demir hanımefendi Sayın Bakanım.
Bir verirsen konuşayım Sevim Hanım'la.
Tabii ne demek efendim, baş üstüne.
Tabii ne demek efendim, baş üstüne.
Ben Sevim Demir Bakanım.
Evet Sevim Hanım, nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi?
Hamdolsun, hamdolsun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Allah iyilikler versin.
Sağ olun, sağ olun.
Üzücü olayı öğrendik. 10.000 hayvanınızın, tavuğunuzun 8.500'ünü kaybetmişsiniz bir elektrik kesintisinden dolayı.
Evet.
Sizin de kadın girişimci ve tek başına ayakta durmaya çalıştığınızı görünce biz de destek olalım dedik. Arkadaşlarıma talimat verdim. Arkadaşlarım da gereğini yaptılar. Çarşamba günü size 5.000 tane tavuk teslim olacak. En azından bu zararınızın yarısını gidermiş olacağız. Gerekiyorsa biraz daha, da yardımcı oluruz.
Başım üstüne bakanım, başım üstüne, başım üstüne. Çok teşekkür ederim.
İki tane erkek evlat var galiba, iki tane de kız evladınız var. Onlar yardımcı oluyorlar mı size?
Aynen, aynen. Oğulları biri benimle çalışıyor zaten. Biri de yeni mühendis oldu, mekatronik mühendisi.
He. Hangisi sizde konu? Kız mı erkek mi çalışan?
Erkek, kızlar küçük, lise 1, biri lise 3 biri bakanım.
Kızlar küçük. Ha, iyi.
Maraş İl Bakanım yanımda. Pazarcık İl Müdürüm, ilçe müdürümüz yanımda. Sağ olsunlar, destek olmaya çalışıyorlar, destek de oluyorlar.
Evet.
Valimiz aradı, kaymakamımız aradı. Çok kendine teşekkür ediyorum. Sizlerden Allah razı olsun.
Evet.
Mağduriyetimi gidereceğiniz için de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanımıza dua edin.
Çok duacıyız. O reisimiz bizim başımızın tacıdır.
Evet.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. O bizim reisimizdir.
Allah sizlerden de razı olsun. Sizler var oldukça, üretime devam ettikçe bizler de size destek olmaya devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Tesisimizi yürütmeyi düşünüyorum. 4 tane çocuğum var, ayakta kalmaya çalışıyoruz inşallah. Büyük oğlum mühendis oldu işte, ilk senesine başladı Ocak ayında. İkinci oğlum da benimle beraber çalışıyor. Kızlarım da lisede, ikisi de.
Evet.
Öyle çalışıyoruz işte, biz bize düşüp kalkıyoruz. Bu olay gelince çok üzüldük. Çok üzüldük.
Allah yardımcınız olsun. Allah Rabbim çaresiz dert vermesin hiçbirimize.
Çok sağ olun. Amin, amin, amin. Aynen öyle bakanım, aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Peki sizin nezdinizde orada bulunan herkese, ilçe müdürüme, il müdürüme, bakanlığımızın teşkilatına, kaymakamımıza, valilikten olan arkadaşlara, herkese sizlerin nezdinde gene tekrar selam ediyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Siz de Allah'a emanet olun. Allah razı olsun bakanım. Teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun.
Hadi müdürüm, görüşmek üzere. Sağ olun.
Teşekkürlerimi arz ederim Sayın Bakanım. Allah razı olsun.
Hadi sağ olun. Görüşmek üzere.
Sizler de sağ olun efendim. Sağ olun.
Siz nasılsınız?
Ben tutayım siz koyun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica...
Allah iyilikler versin.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Üzücü olayı öğrendik. 10.000 hayvanınızın, tavuğunuzun 8.500'ünü kaybetmişsiniz elektrik kesintisinden dolayı.
Ay. Evet.
Sizin de kadın girişimci ve tek başına ayakta durmaya çalıştığınızı görünce biz de destek olalım dedik.
Çok
Arkadaşlarıma talimat verdim.
teşekkürler.
Arkadaşlarım da gereğini yaptılar. Çarşamba günü size 5.000 tane tavuk teslim olacak. Gerekiyorsa biraz daha da yardımcı oluruz.
Başım üstüne bakanım, başım üstüne, başım üstüne. Çok teşekkür ederim bakanım.
Allah yardımcınız olsun.
Çok sağ ol.
Allah Rabbim çaresiz dert vermesin hiçbirimize.
Amin, amin, amin. Aynen öyle bakanım, aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Peki sizin nezdinizde orada bulunan herkese, ilçe müdürüme, il müdürüme, bakanlığımızın teşkilatına, kaymakamımıza, valilikten olan arkadaşlara, herkese sizlerin nezdinde gene tekrar selam ediyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Başım. Siz de Allah'a emanet olun. Allah razı olsun bakanım. Teşekkürler, çok sağ olun. Hayvanlarımız telef oldu. Bakanımız bize yardımcı oluyor. Allah kendinden de yardımcı olanlardan da razı olsun. Maraş İl Müdürüm, Pazarcık İlçe Müdürüm, Valimiz, kaymakamımız hepsi yanımızdadır. Allah razı olsun. Sevenimiz, sevmeyenimiz var. Allah razı olsun herkesten. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok teşekkür ediyorum. Yardımlar.
Ne kadarını karşılayacak şu an bakanlık? Ne söyledi size tam olarak?
5000 dedi, 5000 tavuk göndereceğini söyledi. Daha da yaparız bir şeyler inşallah dedi.
Ne hissettin?
İnşallah.
O anı bir
<laughs> 5000 tane, 5000 tane tavuk gönderecek. Daha da fazlasını yaparız dedi. Çok sağ olsun. Allah razı olsun.
Bundan güzel bayram olur.
Bundan güzel bayram olur İnşallah. Bu da güzel bayram. Allah razı olsun. Geldiği gün daha büyük bayramımız olacak inşallah. Çok teşekkürler. Onlar Sivas'tan çıkınca fanlar durmuş. Fanlar durunca da hayvanlarımız havasızlıktan telef oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.